A1 ya da A2 sınavına girerken lütfen biraz kelime öğrenin. Yani en basit sınavlardan iki tanesi bunlar. Yani A1 ve A2 sözlü sınavından söz ediyorum. Gerçekten basitler. W sorularını bilmeniz gerekiyor. Bütün W sorularını sorabilin. Bu çok büyük bir şey değil. A1 konusuna çektiğim video var. A1 konularını anlattım. YouTube kanalımda, ona bir bakın. Bu W sorularını bildiğinizde zaten çok basit soru sorabilirsiniz. Daha önce de çekmiştim. Mesela konu diyelim. Konu ne olsun? Yemek içmek W sorusu var orada bir tane. Wo? Nerede yiyorsun öğle yemeğini diye bir soru sormanız gerekiyor. Wo isst du zu Mittag mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya da wann'lı bir soru var. Wann isst du? Aynı şekilde A2'de de yine aynı şekilde bu. Yani bunları ezberleyebilirsiniz. Bunlar basit ve orada sadece kelimenin yerini değiştirmeniz gerekiyor. A2'de yeni olan şey ise önceden takvim vardı size. Şimdi başka bir şey var. Bugün yorumlarda da geldi. Kareler içerisinde seçenekler var. Yani bu ne demek oluyor? Bir plan yapacaksınız. O planı yaparken de oradaki seçeneklere değinmeniz gerekiyor. Yani bildiğin gibi ya da wir wollen işte neyse onu söylüyorsunuz. Wir wollen etwas planen. İşte ya da bir hediye vermeniz gerekiyor. Was können wir schenken? Basit cümleleri bilmek zorundasınız. Burada bir sürü örnek verebilirim ama o değiştiği için sürekli tutmayabilir. Yani ezberle iş olmaz. Türkiye'de maalesef eğitim sistemi ezbere dayalı olduğu için öyle değil. Mantığı anlayıp kullanabilmeniz gerekiyor. Orada birbirinize soruyorsunuz işte ist das okay für dich wenn? Bu soru kalıplarını öğrenin. Ja, das ist okay, aber wir können auch bunu da yapabiliriz diye ekleyebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sertifika A2 alıp buraya geldiğinizde zaten konuşamıyorsunuz A2'de. B1'de bile konuşulmuyor. A2'de tamamen perişan olursunuz. O yüzden biraz daha üstüne düşün. Yani sertifika alma düşüncesiyle değil de gerçekten dili o anlamda öğrenme hedefi olsun.